Buzdolabının kapısını açık bırak. Bütün gece açık kalır vallahi.
Dikkat ederim bundan sonra.
Evet. Nerede yiyecek?
Ya sen hemen makineye koy.
Yerlerine bir villada yapayım mı, ister misin?
Yok ben yaptım.
Ha tamam.
Ben yaptım. Şunu açalım.
Ha bazayı açayım.
Şunu hemen şeylerim koyalım.
Yemeği anne.
İstersen. Ya balkonda yiyelim.
Yo, burada da yeriz, fark etmez. Nasıl?
Nasıl istiyorsan.
Sen nasıl dersen.
Ben ay hiç fark etmez benim.
Ha. Bunun içine başka bir şey koymak istiyor musun?
Bunu koyacağız. İçine değil, bunu dışarı.
Ha o evet. Tamam. İle anneciğim.
O işte
Kırmızıyla kapama.
şey, sinek giriyor diyor.
Çıkacağım. Tamam, iyi kapa.
Teli teli.
Ha.
Kapıyı kapamıyorum.
Çok güzel, şerbet gibi deniz.
Girdi bütün millet bugün.
Bir de anam giri.
Ama sen giremezsin.
Yok yok, istemem.
Niye?
E istemem, beklerim daha.
Bir.
Biraz daha ısınsın.
Hepsi bu aşağıdaki yaşlılar bile girdi.
Herkes giriyor.
Vallahi girdiler. Hayret ettim.
Mis. Havanın güzelliği. Çok sıcak. Oh.
Ay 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 ay. Bir şey giriyor belime.